Hadi anneanne. Hadi ben bulaşık makinesini boşaltacağım hadi. Bak şu dolap, dolaptaki şeylerine, meyvelerine, hayvanlarına bir bakar mısın?
Anne.
Anne.
Annem.
Anne.
Ne ne yapacağız aşkım şimdi? Ama Mirza da uyudu. Ay! Çok yaşa. Şimdi, şimdi yastık nerede anneciğim? Yastık da burada. Yastık da burada. Hadi yat bakalım. Koy kafanı, koy kafanı anneciğim. Hadi nennen yapacağız bir tane. Noyan nasıl nennen yapıyor? Ha? Nasıl nennen yapıyor Noyan? Hadi nennen anneciğim, buraya nennen. Günaydın, yeni bir videodan hepinize selamlar. Sabah yine güne oldukça erken başladık. Noyan uyandığında saat altıya geliyordu. Biraz yanımıza aldık belki uyur diye ama uyumadı. altı buçuk gibi de Mirza uyandı. Biz günü sabah altı, altı buçuk gibi başlattık. Saatimiz şu an dokuz. Mirza da yattı, Noyan da uyudu. üç dört gündür vlogda değilim ama özledim. Böyle kendimi eksik hissediyorum ama açmaya gücüm yoktu, böyle bir modum yoktu açıkçası, biraz yorgundum. Noyan diş çıkarıyor, süreç biraz zorlayıcı geçiyor. Yani gece neredeyse hiç uyumuyorum diyebilirim. O yüzden böyle bir üç dört gün kadar kendimi toparlamak istedim. Annem şimdi kahvaltı hazırlıyor. Bir kahvaltı yapacağız. Sonrasında biraz evi falan toparlayacağız bugün. Yarın da kayınvalidemler geliyor. Kayınvalidem, Efe'nin kız kardeşi ve erkek kardeşi. Doğumda gelememişlerdi. Bengi döndü bu arada.
üç dört gün oluyor döneli. Kayınvalidemlerden sonra da babam gelecek. Yani bizi böyle yoğun bir hafta bekliyor. Tabii yine beraber olacağız. Şimdi annem bir şeyler hazırladı. Bir kahvaltı yapayım, kendime geleyim. Sonra günün geri kalanını beraber devam ettirelim. Biz annemle bir kahvaltı yaptık. Kahvaltıdan sonra tam Türk kahvesi içiyorduk ki Noyan uyandı. Mirza da uyandı. Şimdi bir süt sağdım. Annem Mirza'ya süt içiriyor. Noyan da yanımda. <laughs> Kablolara saldırdığı için şöyle yukarı koydum. Az bir edit işim var. Onu yapacağım. Bugüne video yetiştirmem lazım. Videoyu bitirdikten sonra da şöyle genel bir evi temizleyeceğiz. Bolca çamaşır yıkayacağız. Bir nevresim değişikliği falan yapacağım. Şöyle eve genel bir beraber temizlik yapacağız. Heh. Hadi konuş sen kamerayla. El salla, evet el salla. Mirza da burada. Anneannesi süt içiriyor. Şu an üzerinde oyuncaklar var ama ben size göstermeyi de unuttum ayrıca. Ben salon halımı değiştirdim. Ev turunda olay haline gelmişti halım, <laughs> biliyorsunuz. Halı olmamış olmamış demiştiniz. Ben halımı değiştirdim. Şöyle genel açıdan bir göstereyim size. Bu halıyı uzun zamandır zaten beğendiğim bir halıydı. Bunu tercih ettim. Artık o renkli halıdan kurtuldum. Halım bu şekilde ama üzerinde işte oyuncaklar var. <laughs> Noyan var. Bir temizlik yapalım, bir salonu düzenledikten sonra şöyle tekrardan genel halini gösteririm size.
Çamaşırları attım. Noyan uyandı. Odasında oynuyor şu an. Noyan ve Mirza ile iş yapmak o kadar zor oluyor ki. Bakın uyandı şu an mesela. Topluyorum. Tabii ki de geri dağılıyor. Hala bir süpürge falan açamadım. Doğru düzgün bir iş yapamadım. Çünkü çok kısa uyku yaptı Noyan. Ve Noyan uyanıkken bir şey yapmak çok zor oluyor. Bir yanda da Mirza. Bu haldeyim yani şu an pek bir şey yapmadım. O yüzden de çekmedim size. Yaptıkça çekmeye çalışacağım. İki çocukla böyle oluyormuş. Yapacak bir şey yok. Ve Noyan hiç durmuyor. Ciddi anlamda durmuyor yani. Noyan Mirza ağlıyor anneciğim. Mirza ağlıyor. Hadi uyutalım Mirza'yı beraber. Evet. Şimdi bir Noyan'ın odasına geldik. Burayı bir toparlayacağız, düzenleyeceğiz. Noyan Bey aşırı dağıtmış çünkü.
Otur bakalım bak. Arkadaşından takım giyinmişsiniz siyah.
Bunları da böyle çıkardım.
Gördün mü? Siyah, o da siyah giyinmiş.
Çok tatlı duruyor. Baksanıza şuna. Bu da Noyan'ınki zaten.
Bak oyun arkadaşıyla takım giymişler.
<laughs> Harikasınız.
Ama orayı sil. Hangisi be? Memnuniyetsiz bir kadın. Şimdi annemin saç boyasını hazırladım. Anneme dip boyası yapacağım. Efe de bize kahve yapıyor. Balkonda boyayacağım. Mirza salonda oturma odasında uyuduğu için etkilenmesin diye balkona çıkacağız. Şimdi balkonda annemin dip boyasını yapacağım. Bu arada akşam yemeğini yedik. Taze fasulye yapmıştı annem. Taze fasulye yedik bugün. Şimdi çayımızı koyduk. Noyan ve Mirza uykuya geçti. Bakalım birkaç saatte bizim için kendimizi ayırdığımız zaman sonrasında biz de artık yatışa geçeriz. Günaydın. Birkaç geceye nazaran güzel bir gece geçirdik. Şimdi kalktık, hızlıca hazırlandım. O sırada Efe bir kahve yaptı. Bir kahve içtim. Kendime geldim. Akşamdan nevresim yıkamıştım. Yastık yüzü falan yıkamıştım. Onlar kurutmadan çıkmış. Ütüledim. Güzelce kaldırdım. Şimdi Nurdan annemler havalimanındalarmış. Adana'dan geliyorlar. Annem de içeride bir kahvaltı hazırlıyor. Pratik bir kahvaltı yapacağız. Bugün sadece tost yiyeceğiz. Onlar da kahvaltı yapmışlar, geliyorlarmış. Günü böyle hızlıca başlattım. Şimdi bir kahvaltı yapacağız. Hızlıca eve bir süpürge açacağım. Sonrasında çocukları giydireceğim ve Nurdan annemleri bekleyeceğiz.
Tekrardan selamlar. Ben evimi de misler gibi yaptım. Çocuklarımı giydirdim. İkisi de yatıyor şu an. Annem de arkada son hazırlıklarını yapıyor. <laughs> Uzun zamandır saçlarımı da yine şöyle maşa yapmıyordum. Biraz saçlarımın uçlarına maşa yaptım. Giyindim. Şimdi Efe karşılamaya gitti Nurdan annemleri. Biz de onları bekliyoruz. Deroş'um da burada. Çok soruyorsunuz annemin ameliyatı. Annem genç kız gibi oldu vallahi bakın. <laughs> Şimdi altmış kiloya yaklaştı değil mi Deroş?
Evet.
Yaklaşık altmış kilo verdi annem neredeyse mide ameliyatından sonra gayet iyi durumda. Artık annemle beraber giyiniyoruz. Bu muhteşem, <laughs> harika bir duygu gerçekten. Ama çok güzel yani. Olmayı düşünen arkadaşlarım varsa mide ameliyatı, bizim annemle birlikte çektiğimiz bir mide ameliyatı anlattığımız videomuz var. Onu izleyebilirsiniz.
Noyan.
Noyan.
Gel hele gel.
Kapılar kapandı.
Gel gel.
Abo, ne oldu annem? <laughs> Alkış.
Gel. Gel fış fış kayıkçı olacak gel. Fış fış kayıkçı.
Hadi fış fış kayıkçı oynayın hadi.
Kayıkçının küreği. Hop hop eder yüreği bunun gel.
Noyan.
Gel.
Noyan.
Gel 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 gel. Gel gel gel. Kucak kucak gel. Gel bir öpeyim hele seni.
Hadi.
Nasıl öpüyorduk gel.
Hadi. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Noyan hadi yatalım. Hadi, hadi yatalım. Yatalım.
Ne ne ne.
Hadi ne, ne babayı gördü. Yemekten önce çay demledik. Şimdi misafirlerime şehriye salatası ve milföy böreği yaptım. Fırında. Şimdi fırından çıkaracağım börekleri. Şöyle şu çok sevdiğim takımları çıkardım. Tabakları da var. Şu kaseleri de şehriye salatasına koydum. Biz şimdi Nurdan annemle annemi evde bıraktık. Çocukları da evde bıraktık ve dışarı çıktık. Normalde pek yaptığım bir şey değil ama hava alalım dedik biraz.
İçeride de oturabiliriz. İçeride de çok güzel.
Efe, ben, Mert ve Sena şimdi Alaçatı Muhallebicisine geldik.
Giderken de fotoğraf çekebiliriz.
Şeydeyiz, marinadayız. Şöyle bir hava almaya geldik şimdi.
Mesela şuralar boş olsaydı mükemmel.
Şimdi Mimoza Pastanesi'ne geldik. Bir pasta alacağız. Nurdan annemler Noyan'ın doğum gününü kutlamak istediler. Noyan'ın doğum gününde burada değillerdi, memlekettelerdi. Bir pasta aldık. Şimdi eve geçiyoruz. Noyan'ın doğum gününü kutlayacağız. Biz şimdi eve geldik. Saçım başım da dağılmış. Dışarıda inanılmaz bir fırtına, rüzgar var. Ben yazlık kışlık ayırdım. Tekrardan kış geldi. Noyan'ı da birkaç saatine bıraktım ama özlemişiz yani. Mirza da yatıyor burada.
Nasıl geçti gezmeniz?
Güzel. Çocuksuz bir garip ama.
E, tabii şimdi alışkın olunca.
Evet, çok garip geldi.
Ama yok, çok oynadık şununla.
Baksın dedim yani, yoruldum.
Tabii canım bakarız, evet.
Allah Allah, cevap veriyor. <laughs> Anneanne tatilde iki gün.
Evet evet bakarız.
Gö- evet, görev babaanneye devredildi.
Yemekçilik bende. Bakın bundan da.
Evet evet, kısmet olursa.
<laughs> Evet.
Ferah halasıyla görüştü, çok selamları var.
Aa, aleykümselam.
Ferah aramadan önce
Mirza'mız ne yapıyor? Mirza'mız uyuyor.
Mirza'yı da doyurduk, altını değiştirdik.
Mirza da mamasını yedi. Anneannesi yedirdi. Ben de gazını
Noyan'ın doğum gününü kutladık, pastasını yedik, onu gece uykusuna geçirdik. Bugün normalden daha geç uyudu. Gece uykusuna daha geç yattı. Normalde yedi buçuk, en geç sekizde yatıyordu. Bugün dokuzda yattı. Bakalım kaçta uyanacak merak ediyorum. Çünkü bugün güne beş buçukta başladı. Aşırı erken başlıyor ve güne beş buçukta başlayınca gün gerçekten geçmiyor, bitmiyor yani. O yüzden aşırı yorgun hissediyorum kendimi. Nurdan annemler, annem falan uyudu. Mert'le Efe balkondalar, kahve içiyorlar, sohbet muhabbet ediyorlar. Ben de şimdi Mirza'nın karnını doyurdum. Üzerini değiştirip altını değiştirip yatışa geçireceğim. Sonra kendim de yatacağım. Bugün güzel bir gün oldu. Yarın günlerden pazar. Babamız çalışıyor. Bugün izinliydi. Nurdan annemlerle şöyle güzel bir pazar kahvaltısı yaparız. Çünkü pazartesi onları uğurlayacağız. Ee, sadece hafta sonu için geldiler. Mert çalıştığı için sadece hafta sonu izni vardı.
Hadi sür oğlum hadi. Hadi sür oğlum. Oo, park et o zaman. Park et oğlum kenara. Hadi bin bakalım. Bin bakalım oğlum. O nasıl bir iş?
<laughs> Öyle binemezsin bebeğim.
Sonuç.
Akşam için muhallebi yaptım. Mert çok seviyor. Muhallebi yaptım. Şimdi çikolata sosunu ayarlıyorum. Hava çok güzel bu arada. Çok güneşli. Dünle alakası bile yok. Ee, Noyan uyansın bir aşağı ineceğiz şöyle sitenin bahçesine. Bir dolanacağız. Sonrasında artık bugün herhalde yavaş yavaş bitiririm. Bugün de böyle geçirdik. Şimdi çikolata sosumu yapıyorum. Tatlılarım da burada.
Her zamanki klasik muhallebimden yaptım. Çorbamız da burada. Akşam yemeğinden sonra bir de kaynar içeriz. Mirza'nın kaynarını. Annem hazırlamıştı, Nur'dan annemler gelecek diye. Ee, bir vlog öncesinde olması lazım. Kaynarın tarifini vermiştim sizlere. Açıklama kısmında malzemelerini yazmıştım. Oradan da detaylı bir şekilde ulaşabilirsiniz.
Karşı yerde de Begüm şu karşı.
Şu beyaz sesi açık da biraz koyun
Mehmet buradayım.
<laughs> Oğlum baba ne yapıyor?
Şaklabanlık.
<laughs> Biz şimdi bir apartmanın aşağı iniyoruz. Hava çok güzel. Oradan da dondurma yemeği. Noyan ilk dondurmasını yiyecek.
Uh, oh really? Really? Elimi tut Noyan. Noyan. Gel gel elimi tut.
Hadi gel.
Babacım elimi tut.
Sen yolu biliyor musun?
Elimi tut, elimi tut. Heh. Gel tut elimi tut. Heh. Hadi götür bakalım bizi.
Hadi bakalım.
Hadi götür bakalım bizi. Bu neymiş oğlum?
Bu ses ne Noyan? Bak şimdi ne var burada, gel gel.
Düşme burada, tamam mı? Heh, aferin. Hadi gel bakalım.
Aşağıda kamelyalar var, oraya indik. Noyan da biraz temiz hava alsın dedik. Anneciğim oksijen. Günlerdir evde çünkü Noyan.
Ayakları tutun.
<laughs>
Onlar ağza alınmaz ama, tamam mı? Pis. Bizim burada düşeceğiz.
Nasıl kuş? Anneciğim bu ne hız? <laughs> Gel. Hadi yürü bak, amca bizi çekiyor. <laughs> Çimlere mi geldin sen? Çok güzel.
Evcil hayvanımızı şeye getirdik.
Bırakıyorum elini. Hadi bırak beni, bırak. Bırak, bırak. Bırakabilirsin. <laughs> Bırakmıyor. <laughs> Aa, hadi kendin kalk. Kalk. Tamam. <laughs> Dokunamıyor. Tamam, tamam. Heh, kalktık işte, bu kadar. Hadi.
Noyan gel. Gel baba. Gel babacığım.
Anneciğim hadi bas. Bir dur, bir dur. Hadi gel.
Gel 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 hadi. Hadi gidiyoruz.
Biz aşağıda bayağı zaman geçirdik. Şimdi evimize yakın bir yerde şöyle bir Maraş dondurmacısı var. Biz geçenlerde Efe'yle gelmiştik, çok beğenmiştik. Şimdi bir de Sena ile Mert'i getirdik. Dondurma yiyeceğiz. Ya sen de dondurma yiyecek misin anne?
Bal badem, karpuz.
<laughs> Noyan'ın dondurması olacak.
Bir de ee, bırak. Şeftali alayım. Sen de bak. Baba. Evet mama yiyeceğiz şimdi.
Ben de bal badem, şirinler ve antep fıstığı istedim. Şirinlerin rengi çok güzel yalnız bakın. Aa, antep fıstığının rengi de çok güzel. <laughs> Nasıl bakıyor?
Hmm. Şeftali çok güzel oğlum. Çok güzel değil mi babam? Hmm. Değil mi? Güzel mi oğlum? Al babacığım al. Mama. Al babacığım.
Favorim bal badem.
Bal badem güzelmiş valla, biz de koydurduk. Bal badem.
Hmm.
<laughs> Biz de koydurduk.
Vallahi hiç bilmiyorum anne, dur bakayım.
Bir dakika.
Annemlere de kutuda aldık. Küllah getirdik. Noyan'a da şöyle çok az da küllaha koydum.
Geçiyor.
Şu yiyişine bakın şunun Allah aşkına.
Aynen.
Küllahtan da bir şey kalmadı, bitirdi küllah. <laughs> Anneciğim güzel mi? Afiyet olsun. Dün en son Noyan dondurma yerken çekim yapmışım. Sonrasında kamerayı hiç açmamışım. Bazen e, söylemiştim birkaç vlog öncesinde. O kadar koşturmacalı, o kadar yoğun geçiyor ki günlerim. Vlogda olduğumu bile unutuyorum. Dün akşam da onlardan biri olmuş ve ben vlogda olduğumu unutmuşum. Akşam da işte çay kahve içtik, sohbet muhabbet ettik bayağı. Biraz balkonda oturduk, biraz içeride oturduk. Bugün Nurdan annemleri yolcu ettik. Sabah da güzel bir kahvaltı yaptık. Noyan'ı yatırdım, Mirza'yı yatırdım. Şimdi annemle beraber evi toparlıyoruz. Yarın da babam geliyor. Bu hafta yoğun geçecek demiştim sizlere. Ne kadar yoğun ve zor günler de geçirsem mümkün olduğunca sizlerle beraber günlerimi geçirmeye çalışıyorum. Çekim yapmaya çalışıyorum. Ama bazen böyle e, gün içerisinde aksamalar olabiliyor. Onlar için de lütfen kusura bakmayın diyorum.
Bence bu video burada yeterli bir video oldu. Yeterince uzun bir video oldu. Yarın yeni bir video başlatacağım. O yüzden bu videonun artık burada sonuna geliyorum. Güzel destekleriniz benim için çok önemli. Güzel yorumlarınıza mümkün olduğunca dönmeye çalışıyorum. Ama dönemesem de bütün yorumlarınızı okuyorum. Çocuklar uyuduktan sonra vakit buldukça açıp cevap vermeye çalışıyorum açıkçası. Biraz daha rahatlayınca eskisi kadar aktif olacağım. Buna inanıyorum. Dediğim gibi güzel destekleriniz benim için çok önemli. O zaman yeni bir videomda görüşmek üzere. Hepiniz sevgiyle, sağlıkla kalın.